Enerji alanımızda yaşayan ruhlar ve korunma. Tüm bu bölümde bahsedilenin dışında bazen de bir enerji değişimi ya da düşüklüğü konusu da hastalık sanılabiliyor. Veya bu enerji bizi aslında hasta ediyor. Her insan çoğu zaman yerlerin, eşyaların, semtlerin ve insanların enerji alanına duyarlıdır. Kiliseye, camiye, hastane veya kütüphaneye girdiğimizde o mekanların sükunetini veya orada bize ait olmayan bir enerji hissederiz. Kendimizi iyi hissettiğimiz belirli mekanları, restoranları, evleri severken kötü hissettiğimiz alandan kaçınırız. Hassasiyeti çok az olan bir insan bile bir toplantıya veya partiye girdiğinde ortamın pozitif mi, negatif mi olduğunu algılar. Farkında olalım ya da olmayalım. Ortamlar hepimizin duygu ve davranışını görülür bir biçimde etkiler. Sana iyi gelmeyen sana ait değildir. Sağlığımızı, sinir sistemimizi olabildiğince korumak ve güçlendirmek için enerjinin doğası hakkında bilgilenmek gerekir. Kendimizi, iş yerimizi, evimizi psikik saldırılardan, enerji vampirlerinden, öte alem saldırılarından korumayı ve temizlik yapmayı öğrenmek gerekir. Psikik temizlik, şifacılık gibi bir enerji çalışmasıdır. Hepimizde bu güç var. Sadece kapalı ama istersek aktif hale gelir. Tüm spiritüel uygulamalarda ve tüm enerji çalışmalarında olduğu gibi psikik korunmayı öğrenmek için de düzenli ve disiplinli bir deneyim uygulama ve ayrıca yoğun inanç istek gerekir. Psikik korunma teknikleri şu durumlar için uygulanabilir. Rahatsız edici olaylardan ve gözümüzü korkutan durumlardan kendimizi koruma. Enerjileri ve tavırlarıyla bizi etkileyen enerji hırsızı insanlara ve güçlü kişiliklere karşı kendimizi koruma. Buluşma sonrası enerjiyi gönderme. Dışsal müdahalelere karşı enerji alanımızı koruma. Her an tetikte kalma. Evimizi ve iş yerimizi temizleme. İyi ve kötü olanı daha hızlı ayırt etme.
Kavgadan veya konuklardan ya da hoş olmayan bir durumdan sonra ortamdaki tesirleri temizleme, enerjisel temizleme tekniği. Bir cismi veya ortamı sevgi dolu bir titreşimle yükleme, kodlama, dönüşmesini sağlama. İçsel gücü dış tesirlerden minimum düzeyde etkilenecek bir ışığa ulaştırma frekansını seçme. Aura, psikik yeteneği olan insanlar, duru görüler tarafından görülebilir. Bazen de o gün frekans olarak yüksekseniz siz de seçebilirsiniz. Bazı insanlar aura görme yeteneğine doğuştan sahiptir. Bazıları bunu aura olarak açıklayamaz ama o kişi de bir şeyleri sezer. Bazı insanlar ise spiritüel nitelikli uygulamalar ile aura görme yeteneğine sonradan ulaşabilirler. Travma, çöküş, büyük acılar, beklenmedik çöküşler bazen enerji kanalını açar. Auraları görmesek bile her birimiz onun varlığını duyularımız aracılığıyla zaten algılıyoruz. Fark edelim yeter ki. Aura denince temel, temel gerçeklik enerjisidir. Her şey belirli frekanslarda zaten enerjiden oluşur. Bu enerjileri yönlendiren ise ruh halimiz veya enerji halimizdir. İçinde bulunduğumuz haller, yaşadığımız olaylar, mutluluk veya mutsuzluklarımız, öfkemiz, sinirliliğimiz vesaire şuur hallerimizi yansıtır. Ve bu hallere karşılık gelen enerjiler de çevremize yayılır. Yanlış enerji veya biz yanlış olduğumuz veya yanlış bir enerji alanında bulunduğumuz için bize yaklaşan bazı ruhlar da konunun içine dahildir. Bu yansıma enerji alanlarımız ile rezonansa girebilen bireyler tarafından da algılanır. Onun için çoğu kez bir insana neyin var diye sormadan da onun iyi mi, mutsuz mu, öfkeli mi, kötü mü olduğunu anlarız. Yansımaları doğru takip edin. Çünkü her birimizin aurası birbiriyle girişim yapmakta ve bizler bu aura girişimleri sayesinde de birbirimizle ilişki kurmaktayız. Ayrıca hepimiz Avatar filmindeki gibi görünmeyen bağlar ile birbirimize bağlıyız. Farkında olmadan bile altıncı hisleri ve bilinçaltı kaynaklı bilgileri kullanıp çevremizdeki titreşimleri de algılamaktayız.
Bazı insanların yanında kendimizi iyi hissederiz çünkü onun enerji alanından gelen titreşimler bizim enerji alanımızı yükseltmiştir. Frekans bu anlamda doğrudur. Bazı insanların yanında ise bitkinlik duyarız. Çünkü o insan farkında olmasa da bizim enerji alanımızdan bir miktar enerji çekmiştir. Bu durum her zaman kötü niyetle olmaz ama bunu kasıtlı bilinçle yapanlar da var. Psikik korunmanın anlaşılabilmesi için enerjinin doğasının anlaşılması gerek. Eğer enerji alanınızı güçlendirip koruma altına alırsak hem dışarıdan gelecek negatif titreşimlere karşı korunmuş oluruz, hem de yaydığımız pozitif titreşimlerle çevremizdeki insanların ruh hallerinin pozitif kalmasına, bulunduğumuz mekanların pozitif titreşimlerle beslenmesine, dünyanın daha ışık dolu olmasına biz de katkıda bulunabiliriz. Enerji çalışmaları ve korunma için öncelikle yapmamız gereken şunlardır. bir. Dengeli ve düzenli beslenme. iki. Düzenli uyku. üç. Sık sık duş alma. dört. Dedikodu yapmama. İçsel konuşmaları, zihinsel gevezelikleri mümkün olduğunca azaltma. beş. Dinlenmeye zaman ayırma. Yoğun iş saatlerinde kısa kısa molalar verme. altı. Bedensel ve zihinsel olarak gevşeme. yedi. Topraklama, dualar, meditasyon, geçmişi serbest bırakma. Her gün on dakika bile olsa sessiz bir odaya çekilip gözleri kapatmak. Kaya tuzu ile banyo yapmak. Mavi mum yakmak. Derin derin soluk alıp vermek. Hem bedeni hem de zihni, zihni sakinleştirmek. Topraklama. Doğum sırasında ve doğumdan sonra enerji olarak bedene odaklanan ruh, kök çakrasını açarak ve aracı kıra-, kılarak dünyasal enerjilerle bağlantı, bağlantı kurar. Bu süreçte kök çakrasını açmak ve dünyayla bağlantı kurmak için özel bir bağ kurma çabası gösterir. Bu bağlantı ve enerji geçişi onun bedende kalması ve yaşamayı seçmesi için gereklidir.
Bedensel enerjilerle dünya enerjilerinin bağlantı kurmasına topraklama denir. Yetişkin bireylerin de kök çakraları aracılığıyla dünya enerjileriyle olan bağlarının güçlü olması yaşam kalitelerini arttırır. Özellikle enerji çalışması yapacak olan bireylerin topraklama dediğimiz egzersizle bu bağlantıyı güçlendirmeleri ve kendilerini dünya enerjilerine karşı arındır- arındırmaları işlerini çok kolaylaştırır. Enerjisi temizlenen beden beslenir ve güçlenir. Aura titreşimleri de artar. Topraklama egzersizi her an iş yerinde, uçakta, hatta otobüste bile rahatlıkla yapılabilir. En fazla birkaç dakika, hatta saniyeler içinde yapmak mümkündür. Alıştıkça sık ve tekrar yaparsanız kolaylaşır. Topraklama egzersizi de imgeleme çalışmasıyla yapılır. İmgeleme, bir düşünceyi, bir hayali zihninde canlandırmaktır. Olmasını istediğimiz şeyi tutkulu bir istekle, sanki gerçekten de o şey oluyormuş gibi hissederek hayal etmektir. Bütün enerjiler düşünceyi izler. Yani düşündüğün zaten senin olabilir. Farkındalıkla imajine ettiğimiz her düşünce, imajinasyon da enerjiyi yönlendirir. Topraklama için çıplak ayak toprakta yürümek, toprakla uğraşmak, elleri toprağa dokundurmak, kırsal alanlarda veya parklarda bulunmak, kristallerle çalışmak da iyi bir yoldur. Toprakla uğraşan çiftçiler, köylüler vesaire gayet iyi topraklanmış durumdadırlar. Bu şekilde tercih etmezseniz imgeleme yöntemleri de gevşemiş haldeyken size gayet yardımcı olur. Uykuda ruh ve beden ilişkisi gevşer. Şuurumuz, farkındalığımız geri çekilir. Bu nedenle önce farkındalığı tekrar bedene odaklamak gerekir. Farkındalığı bedene odaklamak için uyanır uyanmaz yatağınızdan kalkmayın. Hatta olumlama çalışmaları da bu esnada iyi sonuç verebilir. Çalışıyor, çalışıyorsanız ve bu deneyimi istiyorsanız uyanış saatinizi her zamankinden biraz öne alın. Sırt üstü uzanıp ayak parmaklarınızı, ayak bileklerinizi hareket ettirin. Bacak ve baldır kaslarınızı kasıp bırakın. Karın, gövde, yüz, kol kaslarınızı kasıp bırakın. Bu kasıp gevşeme uygulamasını yaparken şuurunuzun ayak parmaklarınızdan başlayıp tüm vücudunuza tekrar nüfuz ettiğini düşünün.
Bu çalışma yaklaşık beş on dakikanızı alır. Eşliğinde temiz hava ve meditatif müzik de kullanılabilir. Ondan sonra kalkın. İsterseniz başka bir alana da geçin. Sevgiyle kalın.